Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir video çekelim dedik. Bu üzüntüden sonra. Arkadaşlar biliyorsunuz benim Nazlı vardı. on iki yaşında. Öl, geçen video atmıştım. Öldü. O beni bayağı bir etkiledi. Çünkü arkadaşlar kolay değil. on iki sene berabersiniz. Hastalandı. Akşamları dua ettim ölmesin diye. O kadar ilaçlar aldım, şeyler aldım. İnanın ben onlara bunlara baktığım gibi kendime bakmıyorum arkadaşlar. Yani buna kesin inanın. İyi günlerimiz oldu. Çok güzel günlerimiz oldu onunla. Zaten bu yavruların çoğu da onun. Bakın bu beyaz onun. Öten karabaş eşiydi zaten. Bu onun oğlu. O onun kızı. Bu onun kızı. Ne oldu kız? Kıskandı. Onun öldüğü gün bir tane yavrusu vardı arkadaşlar. iki günlük. Bir kuşun altına sürmüştüm. Vallahi o da ölmüş. Ona da ayrı bir üzüldüm. Bakın bu onun torunu. Bu onun torunu. Bu torununun oğlu. Yapacak bir şey yok. Hayat devam ediyor arkadaşlar. Bakın bir torununun oğlu burada var. Büyüyor. Kızım. Bir torunun oğlu burada büyüyor. Burada bir torunu var, büyüyor. Burada bir tane yumurta var arkadaşlar. Bunu kim yumurta acaba ya? Bu da kırılmış zaten, boşmuş. İçi boş arkadaşlar yumurtanın. Herhalde daha önce kırılmış. Bu onun torunu. Bu oğlu.
Vallahi bize bir sürü miras bıraktı. Ama tabii giderken de bizi bayağı bir üzdü. Şimdi arkadaşlar en yaşlısı şu anda şu var, eşi. Bu da hemen hemen on yaşında. Kızım gel. Sen ne istiyorsun? Gel seni çekeyim, hadi artist ol. Sen de gel. Uy benim kızım. Arkadaşlar bakın bunlar ikisi de kızı. Nazlı'nın kızı. Uy şu kızlara bak be. Yesinler bu kızları. Şu kızların güzelliğine bakar mısınız? Kızım. Ne oldu kızım? Uy benim kızıma. Arkadaşlar şu beyaz dişi de onun kızı. Bu da onun kızı. Şuna bak, şuna bak. Bak. Şu güzelliğe bak, güzelliğe. Maşallah benim kızıma. Maşallah benim kızıma. Hadi git. Arkadaşlar gördüğünüz gibi fazla kuşumuz yok. Hastalıktan yeni çıktı. Çıktık. Bayağı bir öldürdük biliyorsunuz. Bu da bana taktı ya. <clears throat> Gelin bakalım gel. O, bak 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 bak. Torunun şeyi de burada bak. Ne yapıyor bu? Bakın hepsi burada. Bakın bakın bakın. Dur. Hadi kızım. Arkadaşlar biliyorsunuz yeni arkadaşlar belki bilmez. Bunların hepsi arkadaşlar çok eski soy. otuz senelik soy hemen hemen. Nazlı'nın annesini belki bilenler ama yok, onlar da bilmez. E dönerek şuraya çarpmıştı, ölmüştü arkadaşlar. O zaman kanalım yoktu. Zaten Nazlı aynı annesine benziyordu. Şunlara bakın, şunlara ya. Kız, kız ben seni yerim kız. Gel. Uy benim kızımı. Gel. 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 Çık bakayım. Dur. Gel. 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 Gel kızım. Gel. Arkadaşlar bunlar bakmayın, bunlar hepsi bana çok yakın. Ama bir yabancı biri geldiği zaman arkadaşlar hemen tanıyorlar ve her, hepsi çatıya çıkıyor. Ya kuşta hep geçmeyin. Gel. Gel. Gel.
Arkadaşlar bakın size bir şey göstereceğim. Bakın şimdi bu Nazlı'nın kızı arkadaşlar. <clears throat> Şu Nazlı'nın torunu. Yani bakın. Bakın her şeyle aynı. Bakın buna. Bak ensesindeki beyaza bakın. Bunun ensesindeki beyaza bakın. Kanatlarının uç, yarısı beyaz yarısı siyah. Bakın bunun da aynı. Gel. Bakın bunun da aynı. Bunun bir teyzesi var da aynı teyzesine benziyor. Gel. Gel. Şu dişi çıksaydı çok güzel olacaktı ya. O da erkek. Hepsi erkek. Kızım sen ne istiyorsun bu telefondan? Gel benim kızlarıma. Arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.